yirmi dokuz Temmuz Perşembe gününden tekrar merhabalar. Ben Bora Öztürk, Power Trade Finance adına bir soru cevap yayınında daha beraberiz. Ve bugün her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Tabii ki endekslerle başlıyoruz. Şöyle bir takvimi kontrol edelim. Saat on beş otuz civarında, yani yaklaşık kırk dakika sonra A B D tarafından açıklanmasını beklediğimiz veriler, verileri takip ediyor olacağız. Dünün üzerine bugünün pozitif gelme durumunu tabii ki takip ediyoruz. Bakalım herhangi bir sürpriz olacak mı yoksa beklenti dahilinde mi gelecek, inceleyeceğiz. Şimdi D X Y'ye bakacak olursak aslında dün itibariyle bu sıkışma bölgesinin altındaki kapanış sonrası olası hedefin teknik olarak doksan bir sekiz yüz yirmi altılar olduğunu söylemiştik ve Powell'ın konuşması sonrası zaten bir gevşeme durumu söz konusu oldu bu bölgede. Şu an satış baskısı günlük grafikte devam ediyor diyebiliriz. Ancak doksan bir dört yüz elli yedi doksan bir üç yüzün üzerinde olduğumuz sürece tekrar yükseliş yönlü hareketi görmemiz mümkün olabilir. Hemen ardından şöyle bir dax grafiğimize bakalım. dört saatlikteki bir satış beklentimiz vardı. Ancak beklediğimiz bölgeden tekrar tepki aldığı için geri çekilmelerde direnç hattı üzerindeki kapanış artı önemli bir direnç destek dönüşüm bölgesi üzerinde yükseliş ve kapanış gerçekleştirmesi durumunda da on beş bin yedi yüz on dördü test edebilir demiştik. Şu an o yolda ilerlediğini görüyoruz. Tabii ki dört saatlik orta vadedeki asıl bu analizin bozulması özellikle yeni buradaki zirve üzerinde dört saatlik hacimli kapanış gerçekleştirdiği anda biraz sekteye uğrayacak. Çünkü mevcut durum trend yönünde bir işlem olması bakımından önemli olacaktı. Ancak bölge üzerinde ve seviye üzerinde burada bir de önemli bir price action bölgesi vardı. Bu bölge üzerinde dört saatlik kapanış gerçekleşecek olursa yeni zirveler yapmak isteyecektir. Öyle bir durumda zaten beklentimiz bozulmuş olacak. Şu anki görünümde hala geçerliliğini koruyor. dax grafiğimizden hemen sonra Nasdaq grafiğimize şöyle bakalım. Günlük grafikten takibe devam ediyoruz. Nasdaq'ta özellikle sabah da aslında dile getirdiğimiz bölgelerde şu an dolanmaya devam ediyor. dört saatlik grafiğe bakalım. dört saatlik grafikte aslında önemli bir direnç bölgesinde ve henüz üzerinde tam bir kapanış gerçekleştirebilmiş durumda değil. Ancak test etmesi ve bu bölgelerdeki satışları boşaltması bakımından bölge üzerindeki kapanış zirve testini de beraberinde getirecektir. Hatta günlük grafikte zaten yükseliş yönlü beklentimiz kısa ve orta vadede devam edecektir. Mevcut seviyeler direnç iken şu an destek olarak çalışmaya devam ediyor. on beş bin iki yüz otuz iki nokta beş ve üçüncü temas seviyemiz hala geçerli. Çünkü uyumsuzluğunda devam ettiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Bu beklenti devam ettiği sürece düzeltme potansiyeli olacaktır diyebiliriz. Ve hemen ardından S P beş yüze şöyle bir bakalım. dört saatlikteki beklentimiz baskının yükseliş yönü devam etmesi yönündeydi. Bölge üzerinde kaldığı sürece de beklentimiz hala geçerli olacak. dört bin dört yüz elli bire doğru bir yükseliş durumu söz konusu olabilir. Hala seviyemiz güncel. Bu beklenti ne zaman bozulacak? Bölge altı dört saatlik kapanış olduğu anda sert bir satış baskısı da gerçekleşebilir. dört bin üç yüz dört bin iki yüz altmış yediyi de takip etmeye devam edeceğiz. Diyelim ve son olarak şöyle bir Dow Jones'a göz atalım. Evet. Aslında Dow Jones için de dört saatlik grafikte ne demiştik? Önemli bir kapanış gerçekleşti. Ancak bir sonraki açılış fiyatı yine seviye altında hacimli kapanışla gerçekleşecek olursa düşüş yönlü baskının artabileceğini söylemiştik. Şu an öngörümüz doğrultusunda otuz beş bin sıfır doksan bir altında kalmaya devam ediyor. Tabii ki bölge üstünde hala alımların devam edebileceğini söyleyebiliriz ama şu anki görünüm tekrar alımların satış tepkisiyle sonuçlandığını bize gösteriyor. Bakalım açılışıyla birlikte nasıl bir tepki gerçekleşecek? Şu an kısa orta vade satış baskısı altında olabileceğini söyleyebiliriz. Ve gelelim bugünkü piyasaya hakimiyetimizi sorgulamaya. İyi yayınlar. Brent ve ons. Hemen bakalım Brent'e. Evet, Brent aslında beklentimiz doğrultusunda yükselişini devam ettiriyor. Çaktırmadan da olsa yeni zirveler yapmaya devam ediyor. Ancak her yeni zirve üzerinde kapanış gerçekleştirebilmiş değil. Sert hareketlilik olabilir. Hızlı bir şekilde yükseliş yönlü tepkide tekrar yetmiş altı elli üç yetmiş altı on dördü takip ediyor olacağız. Olası tepkide satış tepkisini bekleyeceğimiz yerde zaten burası olacak. Tabii ki bu bölgede direkt satış tepkisi alma garantisi yok ama önemli bir direnç bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bir önceki dip noktayı oluşturan başlangıcı, satış başlangıcını gösteren bir bölge ve henüz tekrar bir test edilmiş durumda değil. İlk test gerçekleşecek. Geri çekilme bu bölgeden gerçekleşecek olursa yetmiş üç otuz dördü tekrar takip edeceğiz ve yetmiş iki bandıyla yetmiş üç otuz dört üstünde kaldığımız sürece de yükseliş yönlü tepkiyi yetmiş sekiz elli beşlere kadar e, devam ettirme potansiyeli en azından teknik olarak bulunuyor.
Evet, ons grafiğine bakacak olursak sabahki yayınımızda bin sekiz yüz on beş seviyesinin üzerindeydik ve baskının bu seviye üstünde kaldığı sürece özellikle kapanış sonrası destek olarak çalışma potansiyeli yüksek olacak dedik ve yatay direnç hattı üzerinde de alımlar devam ediyor. Yaklaşık bir, iki, üç, dört, on altı saattir yükseliş devam ediyor. Bakacak olursak bu da yaklaşık bir saat sonra yirmi saatlik yükselişi tamamlamış olacak ons grafiği ve önemli bir zirve üzerinde aslında kapanış gerçekleştirecek olursa baskının geri çekilme sonrası devam edeceğini söyleyebiliriz. Ancak henüz kapanışı gerçekleştirebilmiş durumda değil ve son bir iki gündür tekniği de bozabilecek hareketler olabiliyor. O yüzden tamamen teknik yükseliş yönlü bir hareketi gösteriyor olsa da bunun tam tersini de yaşamamız muhtemel olacak. En azından bin sekiz yüz seviyesi üzerinde olduğu sürece orta vade yükselişin devam edebileceğini öngörebiliriz. Ve gelelim diğer sorulara bakalım. Sterlin dolar, sterlin dolar bakalım. Şimdi günlük grafiğe bakacak olursak günlük grafikte aslında önemli bir bölgedeyiz demiştik ve bölge üzerinde kapanış olması durumunda alımların bir süre daha devam, devam edebileceğini söyleyebiliriz. Ancak günlük grafiğe bir de diğer taraftan baktığımızda bir çift tepe ve sonrasında de, e, pardon, destek bölgesi altında da kapanış gerçekleşti. Yani aslında içinde bulunduğumuz hareket uzun vadede bir düşüş hareketi ve mevcut görünüme bakacak olursak iki bin altı yüz on sekiz kurulum bölgesine kadar fiyatın yükseliş gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Bu bölge önemli olacak. Bölge üzerinde bir günlük kapanış olmadığı sürece geri çekilme tekrar muhtemel olacaktır diyebiliriz. Tabii ki teknik olarak mümkün olsa da temel taraftan da bir destek bulmamız şart olacak. Çünkü Powell'ın konuşmaları buradaki yükselişi de tetikledi. Dolardaki zayıflık kısa orta vade paritedeki alım yönlü baskıyı da tetikledi. Bakalım bugün açıklanacak olan veriler doğrultusunda burada bir düzeltme potansiyeli olabilir diyebiliriz. Tabii ki otuz dokuz seksen dokuzun üstüne de çıkıp kapanış gerçekleşecek olursa artık kısa vade düşüş yerine orta vade yükseliş senaryosu devreye girecektir. U S D C A D Euro dolar. U S D C A D'e şöyle bir bakalım. <coughs> Pardon. Aslında U S D C A D'de önemli bir yükseliş dalgası başlamıştı ve yapının teknik olarak hedefine kadar henüz fiyat ulaşmış durumda değil. Yani bir nokta yirmi dokuz on sekiz bu mevcut trend dönüş formasyonunun gereği olan ve tamamlanması gereken bir direnç seviyesi henüz bu seviyeye kadar ulaşılmadı. Çünkü petroldeki yükseliş devam ediyor. Bunun üzerine dolardaki zayıflık da eklenince tabii ki bir geri çekilme durumu söz konusu oldu ve U S D C A D'in aslında karakteristik yapısı hacimli bir şekilde yükselişler aynı tatta, aynı oranda hacimli bir şekilde de derin düzeltmeler gerçekleştiriyor. Ama bakacak olursak son yükseliş hareketimiz bir Impuls hareketi ve mevcut seviyelerde şu an minimum düzeltmesini yirmi beş sıfır bir itibariyle tamamlamış görünüyor. Bir sonraki beklentide yirmi dört seviyesi olacak. yirmi dört seviyesi altında günlük kapanış gerçekleştiremeyecek olursa hala yönün yukarı olduğunu, yukarı devam edebileceğini söyleyebiliriz. Ve Euro dolara bakalım. Euro dolarda aslında beklentimiz karşılandı. bir on sekiz seksen seviyesi dün itibariyle çizdiğimiz grafikte tamamlanmış görünüyor. Ancak dört saatlik grafiğe bakacak olursak şöyle bir bakalım. Evet, dört saatlik grafikte aslında önemli bir direnç bölgesindeyiz. Çünkü son düşüşün kaynağı olan satıcıların bulunduğu ve hala bulunabileceği bölgenin içerisinde tepki almış görünüyor. Ufak bir tepki olmasına karşın tabii ki fiyat haber açıklamasını bekliyor diyebiliriz. Saat on beş otuz itibariyle buradaki beklentimizde düzeltme veya bölge üzerinde alımların devam etmesi yönünde olacak ki öyle bir durum söz konusu olursa günlük grafikten baktığımız zaman zaten bir nokta on dokuz otuz beşlere kadar baskının devam etme potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. Dolar T L ne olur Ağustos ayı için? Şimdi dört saatlik grafikte sekiz kırk dokuz altında kapanış gerçekleşecek olursa sekiz kırklara doğru bir iniş durumu da artık güçlenecek. sekiz kırk seviyesi tabii ki önemli olacak. Özellikle de Ağustos ayı için diyorsak mevcut bu hareket sekiz kırklara doğru geri çekilecek olursa şöyle bir son hareketin düzeltmelerini kontrol edelim. Olası hareket sekiz kırkın altında sekiz otuz dörtlere kadar gerileme potansiyeline sahip. Ancak dört saatlik kapanış mutlaka bölge altında gerçekleşmek zorunda. Kapanış olmadan tekrar geri yukarı atma potansiyeli de bulunabilir. Şu an yaklaşık bir saatlik bir zaman kalmış mevcut mumun kapanışına. Dediğimiz gibi ilk önce belirleyici olan sekiz kırk olacak, kapanış sonrası mutlaka. Kapanış sonrası bu bölge tekrar direnç potansiyeline sahip olacağı için sekiz kırk seviyesinin altında çok bir hareket olmasını açıkçası beklemiyorum diyebilirim. U S D Swiss eğitim grubuna girmek için başvuru yaptım. Ne zaman onaylanır? Eğitimle alakalı güncelleme yapıldığı anda mutlaka onaylanıp tarafınıza bilgi geçilecektir. Hatta ben de bununla alakalı hatırlatma yaparım. U S D Swiss. U S D Swiss grafiğimize bakalım.
Evet, şimdi U S D Swiss'e baktığımız zaman dört saatlik ilk hedef gerçekleşmiş, ara destek bölgesi gerçekleşmiş ve şu an sıfır nokta doksan bir on dokuzun altında hareket gerçekleşiyor. Aslında burada en önemli destek bölgesi sıfır nokta doksan elli üç ve sıfır nokta doksan otuz dört. Bu bölge üzerinde olduğu sürece tekrar alım yönlü tepki bulmasını gayet doğal bir şekilde bekleyebiliriz. Aynı zamanda şu an fiyatın bulunduğu seviyede aslında bir A B C D formasyon tamamlanma seviyesi. Aynı zamanda baktığımız zaman çok zaman oldu söyleye söyleye şöyle bakalım, R S I'da da bir uyumsuzluk durumu söz konusu. Dipler alçalmış olmasına karşın burada hala yüksek durumda gösteriyor. Aşırı alım bölgesi çok daha öncelerden gerçekleşmiş ve tam olarak sıfır nokta doksan yetmiş beşe temas gerçekleşmiş durumda. Baktığımız zaman uyumsuzluk var mı yok mu bir de onu kontrol edersek şu an itibariyle uyumsuzluk yok gibi görünüyor. Ancak tekrar bir kapanış gerçekleşmeden dönüş olursa, öyle bir durum söz konusu olduğunda en azından uyumsuzluk yok diye kabul edecek olursak sıfır nokta doksan bir otuz beş, sıfır nokta doksan bir yetmiş ikiye doğru bir geri çekilme potansiyeli olacak. Şu anki teknik görünüm bu şekilde. A U D U S D. Bakalım. Şimdi Aussie dolar biraz uyuz bir parite, direkt söyleyebilirim. Şimdi baktığımız zaman aslında önemli bir direnç destek dönüşüm bölgesine gerçekleştirdiği yükseliş sonrası tepki aldığını görebiliyoruz ve bu dört saatlik grafikten gerçekleşiyor. Aslında baktığımız zaman bir diğer taraftan da direnç hattı üzerinde kapanışlar gerçekleşmiş ve buradaki yükseliş yönlü beklentinin bozulması için sıfır nokta yetmiş iki seksen dokuzun altında dört saatlik kapanış gerçekleştirmesi lazım. Bunun dışında bölge üzerindeki dört saatlik kapanış tekrar yükseliş yönlü hareketi onaylayacaktır. Ancak hacimli bir kapanış olması gerekecek ve tekrar bölge altında kapanış olmaması gerekir. Şu anki görünümde ise satış baskısı bölgede mevcut. Mevcut olan satış baskısı da önemli bir direnç destek dönüşüm bölgesinde olmasından kaynaklı mevcut. Aynı zamanda ufak bir yükseliş daha gerçekleşecek olur ve bölge üzerinde kapanış yapmadan fitil atarak geri çekilme potansiyeli de olursa yine satış yönlü baskıyı gerçekleştirebilir. Tabii ki seviyeyi tamamlamak zorunda değil. Şu an mevcut bulunduğu bölgede önemli bir direnç bölgesi. Gerçekleşecek bir satış hareketini tekrar geldiği destek bölgesine kadar takip edebiliriz. Tabii ki bölge üstünde kapanış olmamak şartıyla. Şimdi D X Y'de yükselişin düzeltmesini mi yapı-, yapıyor yoksa gerçekten düşme hattı mı başladı? Bir daha bakalım, hatırlayalım. <clears throat> Haftalık grafiğe bakalım. Haftalık grafik çok iç açıcı durumda değil. Önemli bir üçüncü temas bölgesi ve üzerinde kapanışı çok da istekli bir mumla yapmadı. Küçük ve hacimsiz bir mumla gerçekleştirdi. Bu haftanın kapanışı önemli olacak demiştik. Eğer bu şekilde kapanış gerçekleştirecek olursa özellikle de doksan iki sıfır yetmiş yedi seviyesi altında haftalık olarak kapanış olursa baskı fiyatı doksan bir üç yüz kırk beşlere kadar geri çekebilecek gibi görünüyor uzun vadede. Ancak günlük grafikte baktığımızda aslında önemli bir yükseliş dalgası ve bunun düzeltmesi niteliğinde olan bir sıkışma sonrası bir düşüş diyebiliriz. Ama uzun vade baktığımızda hala trend kırmızı ve bir dikdörtgen durumu söz konusu olabilir. Bu bölgenin altındaki hareket tekrar fiyatı seksen dokuz doksanlara kadar bile en azından teknik olarak götürme potansiyeline sahip. Bakalım. Bu günler bayağı karışık günler. Çok da beklentiyi vermiyor piyasa. O yüzden küçük yatırımcı olarak biraz daha dikkatli olmamız gerekecek. Gümüşe de bakalım. Aslında gümüşte önemli bir destek bölgesindeydik ve dört saatlik grafikte bu bölgeden tepkisini almış, ilk beklentimizi karşılamış durumda şu an itibariyle. Aslında güzel bir direnç bölgesi üzerinde de hacimli kapanışını yapmış. Eğer baskı devam edecek olursa gümüş için şöyle bir öngörüde bulunabiliriz. Hatta yirmi altı kırk beşlere doğru bir yükseliş durumu söz konusu olabilir. Ancak bunun gerçekleşebilmesi için kesinlikle yirmi beş altmış yedinin üzerinde rahat bir nefes alabilmesi lazım. Aksi takdirde bu bölgeden geri çekilme de gerçekleşebilir ki özellikle bu tarz önemli günlerde direnç bölgesi üstünde kapanış, alımların devam etmesini beklemiz, e, beklememizi sağlarken tekrar satış yönlü baskı gerçekleştiriyor. Destek bölgesi altında kapanış tekrar yükseliş yönlü tepki buluyor. O yüzden bu aralar her şey daha çok mümkün gibi görünüyor. Ama bakacak olursak direnç hattı üzerinde hareketlilik henüz gerçekleşmemiş ve bu bölgenin önemi bir, tak, bir tık daha artmış görünüyor. Her ne kadar hacimli yükseliş gerçekleşmiş olsa da mutlaka bir hareket sonsuza kadar bu dik halini sürdüremeyecektir. Mutlaka bir düzeltme gerçekleştirecektir ve bunu da yapması çok muhtemel bölgede gibi görünüyor. En azından teknik olarak böyle. Evet, sorularımız şimdilik bitti. O halde ne yapalım? Şöyle bir B T C'ye bakalım. Kısaca göz atalım B T C ne durumda. Evet, beklentimiz aslında Bitcoin'de de buradan satış tepkisini alması yönünde diyebilirim. Ee, ve böyle bir durumda sağlıklı bir trend hareketi gerçekleştirecekse eğer Son yükseliş dalgasına bir Fibonacci attığımızda minimum düzeltmesini aslında yapmamış hala ve buna bakacak olursak otuz altı bin dört yüz altmışlar görünüyor ki bu seviyenin geldiği bölgede daha önce destek aldığı bölge, artık bu sarı bölge üzerinde olduğu sürece tekrar yükseliş gerçekleşebilir. Ancak önemli yükselişler az önce de dediğimiz gibi sonsuza kadar dimdik bir şekilde gerçekleşmeyecektir ve impulsların boyu kısalmaya ve düzeltmelerin boyu birazcık daha artmaya başlayabilir. Çünkü günlük grafikte önemli bir bölgedeyiz. Bu bölge üzerinde özellikle de kırk bin, kırk bir bin dolar üzerinde günlük kapanış tabii ki alımları tetikleyecektir ama şu anki görünümde düzeltme potansiyeline sahip olan bir bölgedeyiz. Buradan alım olmayacağına, buradan alım yapmayacağıma göre en azından satmayacaksam da bekleyip hareketin ne yapacağını görmem lazım. Evet, bugün yayınımıza birazcık daha erken başladık. Eğer başka sorumuz da yoksa bugünlük yayınımızı sonlandırabiliriz. Ve saat on beş otuz itibariyle haber takibimizi yapalım. Piyasayı da takip edeceğiz. Gerekli güncellemeleri yine sizlerle paylaşmayı da sürdüreceğiz. Her zaman dediğimiz gibi hatırlatmamızı da yapalım. Mutlaka ticarete girmeden önce hem temel hem teknik konularda yatırım danışmanlarımızdan bilgi alın. Çünkü piyasa sadece çizgi çekmekle yürümüyor. Mutlaka bunun bir temel desteği olmak zorunda. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere.